Pisliğe, çöplüğe bakın. Kimileri buna bayrak diyor, kimileri bundan emir alıyor. Sanki arı kovanına işler gibi İmralı ile Kandil arasında heyet işliyor. Buna dur demek için bugün buradayız.
Poşetin içinde yakın.
Yendi. Yendi.
Tamam konu Efendim. Ee, Akbank kanalına gelmek için.
Demokrasi çözüm adı altında sözde barış, P K K'ya silah bıraktırmak, kan dökülmeme amacıyla düzenlenmiş bir oyundur. İlerleyen demokrasi çözüm sürecinde görünüyor ki amaç ne barış, ne silah bırakma, ne de akan kanın durmasıdır. Bu sadece İmralı'da yatan canının serbest bırakılması, sözde Kürdistan devletini kurup bayrak dedikleri bez parçalarının dalgalandırılmasıdır.